Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Kasımpaşa maçı, aynı Beşiktaş gibi Fenerbahçe'nin de ya tamam ya devam maçı. Puan kaybettiği anda
Arda Güler'i almış tepkiler gelince. İlk 11'de Arda Güler.
Fenerbahçe bugün 3-0 çok rahat kazanır diyorum ben.
Tüm müdahalesi var yerdeyken bir önceki
Yok
Zor maç mı?
pozisyon için
ya,
İlk yarıda
faul işareti hakemde.
Kasımpaşa da kötü ya.
6 tane attı, zor maç dedim maç anne.
Fener alır maçı ya.
İki artı.
En az 2-0, 3-0 alır.
Mia Zayt vurdu. Penaltı beklentileri var. Mia Zayt vurdu.
Yani penaltı mı?
Hakem avantaja bıraktı hakem.
Ya yok orada ya.
Alakası yok.
Ne penaltısı ya, ayıptır ya.
Pozisyon
Alakası bile yok.
Kafadan penaltı bekliyorsunuz beleşten ya. Ya şu pozisyon bana gider mi Allah aşkınıza ya?
Yok ya, ne var mı?
Beşiktaş ardından istiyor pozisyonu.
Yapmayın ya. Bıktım artık her hafta gidiyor ya işte, konuşuyor Allah bak.
VAR'a gitmiyor ya herhalde.
Kullanılmasını istiyor Volkan Bayarslan.
Bekliyor.
Bekliyor diyor.
Bekliyor işte. Böyle saçma sapan bir şey olur mu ya?
Nasipse bu hafta arkadaşlar İstanbul'dayız.
Kaleyi yokladı Mia Zayt.
Beşiktaş Stat vlogları gelecek. Onu da yukarı bırakıyorum. İnşallah oradan da takip edersiniz.
Ön alan presi.
Beşiktaş maçları artık o kanalda olacak arkadaşlar.
Fenerbahçeli oyunculardan. Enner Valencia'nın presi. Valencia yerde.
Ya bu Valencia'da harbiden süratlenmesi var ya, çok iyi ha.
Tehlikeli nokta.
Görüyor musun nasıl süratleniyor?
Sarı kartı. Random.
Doğru mu sence?
Bilemem şimdi, göreyim ben. Tam göremedim. Gördüm de.
Öyle bir baktın ki sanki faul yok baba ya.
Gördüm. Ha gördüm de bir bakmam lazım orada.
Baba koymuş bayağı ya.
Dokunma müdahalesi faulü getirdi ve sarı kart aynı zamanda.
Koymuş, sarı kart yok orada. Sarı kart yok orada.
Ama geç.
Faul. Faul ama sarı kart yok orada.
Neyse, faul dediğin için Fenerbahçeliler ona da tatmin olmuştur diye düşünüyorum.
Bir başka açı.
Bilemem ben. Faul var da sarı kart yok orada.
Valencia'nın.
O zaman her böyle pozisyona sarı kart yağma geçer ya. Yol bunları.
İrfan Can aldı. İrfan Can offside.
Offside. Bu İrfan Can kadar boş topçu yok ha.
Ya bu hiçbir şey yaramaz İrfan. İyi ki almamış Galatasaray. Galatasaray bu adamı almamış, iyi ki almamış, dua ediyorum ben.
Yapan Arda kazandırdı arkadaşına gol pozisyonu.
Geldi. Valencia!
Valencia!
Abi bitiricilik sıfır.
Valencia dışarı attı.
Bir de hala bunu Icardi ile
Bakın pozisyonu.
Tabii.
ya da Aboubakar'la mukayese ediyorsunuz. Gözünü seveyim.
Kazma diyorum sana.
Ceza alanı üzerinde Mauken var. Ortaya doğru gol pozisyonu.
Gol, gol, gol!
Faul attı.
Güle güle Can.
Kasımpaşa 1-0 önde.
Ulan ben
Sen bundan sonra orada durma.
her kalktığım zaman gol oluyor. Bundan sonra kalkacağım, girmeyeceğim ya.
Büyük sevinç yaşıyor denedi.
Profesör Jesus.
Pozisyonlar üretti.
Ne diyorduk?
Cihat gibi yırtıyorlar.
Mücadelesini görüyor. Çabuk kullandı taç atışı.
Karizmanı çiziyorlar.
Halidinovic'den pas hatası, top kaybı.
Allah kahretmesin aptal herif.
Baskı yaptı, Batshuayi aldı. Batshuayi süratli gidiyor Batshuayi.
Salak herif bile, salak herif bile salak.
Soluna döndü. Enner İki rakip arasında yerde.
Penaltı.
Hadi ya yürü.
Penaltı.
Karar hakemde penaltı.
Penaltı. Doğru doğru baba. Doğru. Nerede, hadi yürü.
Penaltı.
Doğru.
Fenerbahçe penaltı kazandı.
Vallahi billahi arkadaş. Ha orada penaltı falan yok. Ayıptır ya.
Çapraz koşu Enner Valencia.
Yapmayın kardeşim. Yok orada penaltı.
Baba baba baba.
Hayır yok orada.
Kesmiş, kesme atmış.
Ya ne kesmesi ya? Siktir git.
Kesme atmış.
Hadi neyin kesmesi ya hadi. Kendi kendine atmış.
Vallahi baba dalga mı geçiyorsun ya?
O kendi basmış.
Baba yapma gözünü seveyim.
Kendi basmış ayağını hadi.
Ya baba yapma ya.
Hayır efendim orada hayır hiç yok, gördüm ben.
Aa, sen de var ya harbi. Bak bak bak. Baba kesiyor alttan ya.
Ben gördüm göreceğimi, bana anlatma.
Tamam sen sana göre sen öyledir olsun.
Orada hiçbir şey yok. Hadi yallah.
Ona penaltı vermeyen adamın düdüğünü asarlar ya.
Vardan çıkmayacak. Vardan çıkmayacak.
Batshuayi hazırlık yapıyor.
İstediğiniz maçlarına girerim.
Ya ne var, vara bile gidilmeyecek baba Allah aşkına.
Penaltıya neden oldu.
Gidilecek.
Bir tek
Pozisyonu
Ya gidilecek vara ya.
konuşan sensin şu anda ya.
Gidilecek.
Jesus'un söylediklerini
Buna penaltı vermesinler bir daha.
Hayır penaltı yok orada.
Bir daha futbol konuşursam, kadraja girersem kopun.
Ne konuşursan konuş haydi yürü. Vardan haber geldi mi?
Ya ne varı babacım ya?
dakika 35.
Haber bekliyor, bekliyor, bekliyor. Haber bekliyor.
Allah Allah ne varı?
Bak konuşuyor.
Fenerbahçe beraberlik şansını yakaladı.
Hey tamam çok güzel. Çok konuşulacak bu pozisyon.
Enner Valencia, Erdem
Ya ne konuşulacak baba ya?
Vallahi billahi bu gece çok konuşulacak o pozisyon.
Valencia geldi.
Bak söylüyorum.
Enner Valencia. Enner Valencia direkten döndü.
Aa!
İkinci hamle. Vurdu, top ağlara gitti bu arada. Bu arada direkten dönen topta ikinci hamleyi yaptı.
Olmaz ki. Olmaz. Olmaz arkadaş, direkten dönen topa vuramazsın.
Tamam vermedi vermedi vermedi.
Allah Allah ne golü.
Tamam o kadar konuştun attırmadım penaltıyı aldı. Rahatladın mı?
Penaltı değil zaten.
Ya ne değil baba yapma gözünü seveyim ya.
Değil ya Allah Allah. Akşam konuşulacak.
Pozisyon ekranda.
Bu arada arkadaşlar bu da yeni kural. Bence aptalca bir kural. Şimdi topa vuruyor, direkten dönüyor.
Şu anda penaltı vuruşu kontrol ediliyor sevgili seyirciler.
Dönen top tamamlar. Niye tamamlamasın? Bence saçma bir kural. Doğru.
Vara niye gitmiyorsun kardeşim ya?
Tam vuruş anında
Varları Galatasaray'a Beşiktaş'a geldi mi açıklıyorsun ondan sonra.
Daha yok. Penaltı iptal. Daha yok. Atmıyor. Çünkü Fenerbahçe'nin girdi.
Bu yüzden penaltı vuruşu tekrarlanacak.
Tekrarlanacak mı? Valla bu saçma.
Enner Valencia. Valencia top ağlarda.
Gol at.
Ya olmaz bunlar çok konuşulur kardeşim ya.
Bu saçma.
Vallahi çok konuşulur bunlar ya.
Fenerbahçe golcüsü beraberliği getirdi.
Olmaz böyle şey ya.
Arkadaşlar penaltı %100 penaltı tartışmam ama ikinci penaltı çok aptalca.
Ya penaltı.
Enner Valencia topa müdahale edince
Derseniz ki abi kural değişti, kural böyle. O zaman o kuralı yazanın <laughs>
O kuralı yerim de sokarım o kurala şimdi ha.
VAR odasına Erdem'in penaltı vuruşu sırasında Enner Valencia
ama harbiden öyle yani. Ya aptal, o zaman futbolu bırakalım, oynamayalım, futbolu hiç izlemeyelim ya.
Var şeylerini açıklasanız akşamleyin ha.
Arda Güler daha sağda Ferdi. Ferdi'ye ceza alanı üzeri çaprazda sağına çekti.
Oy, pazara gönderdi.
Girdi içeriye. Yaptı ortayı.
Gol, gol.
Valencia! Süper gol! Son vuruşuyla değil sadece.
İki attılar.
Hazırlanışı itibarıyla süper bir gol.
Çok güzel gol. Ya hıçkırık tuttu ya.
2 dakika içinde Fenerbahçe
Harika gol. Mümtaz Reis üzgün.
Ya olmaz ya böyle.
1-0 geride.
Skandal bu ya.
2-1'i yakaladı golcüsüyle.
Vallahi skandal, billahi skandal. Arkadaş ya.
Fenerbahçeli arkadaşlar penaltı pozisyonunu yorumlar mısınız?
Ve uzak köşeye Valencia'dan
Yorumlara yazar mısınız? Gol Ferdi'nin. Pazara gönderdi. Harika bir orta açtı. Valencia'ya vurmak kaldı. Evet arkadaşlar ilk yarı Fenerbahçe 2, Kasımpaşa 1. Penaltı pozisyonu tartışılacak bence. Mümtaz Reis ona sinirli.
Ben kabul etmiyorum, kusura bakmasınlar.
Ben penaltı diyorum ama yani tekrarlanması enteresan.
Ben iki şey söylüyorum. Gerçekten o bir kere penaltı değil bir. İkincisi tekrar ettirilmesi bir skandal.
Skandalın ağababası. Ben hayatımda böyle bir, bu yaşa geldim böyle bir rezalet görmedim.
İkinci yarı ne olur maç?
Vallahi bilemem, ne olursa olsun benim sinirlerim bozuldu kardeşim. Böyle bir şey yok. Yani ben, ya madem öyle Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın var şeyleri açıklandı. Fener'in de açıklansın kardeşim. Var çağırdı mı? Ne dedi? Çok merak ediyorum ben. Bütün Galatasaraylılar da bunu istiyor şimdi.
İkinci yarı bakalım neler olacak.
Altay, Enner Valencia'yı düşündü. Valencia savunma arkasına sarktı. Enner Valencia ondan önce müdahale ama Arda'nın önünde. Arda aşırtma vuruş.
Oy!
Direkten döndü. İkinci hamle.
Gol, gol. Gördün mü Arda'yı?
Valencia!
İşte Arda bir hareket yapar, çıkar sana maç kazandırır, bitirir maçı.
Valencia! Yine Valencia hat-trick yapıyor Valencia.
Baba yetenekli çocuk. Yaptığı hareketi kaç kişi yapıyor
Ediyor.
Ya şimdiye kadar niye koymadın o kadar
yapabiliyor?
Golde payı gerçekten çok büyük.
profesörsün de canım? Allah Allah, sinirletme adamı ya.
İşte Altay'la başlayan
Profesör adam göremedi mi onu? Allah Allah, bırak hadi.
Valencia'nın savunma arkasına sarkışıyla devam eden
Maç bitti bu arada.
Maç bitti, çoktan bitti.
Arda Güler'in akıl dolu bu vuruşuyla süren üst direği geçemiyor.
Şimdi herkes çıkar. Valencia, ol işte Icardi, ol Aboubakar, ol Gomez, bilmem ne carçurt.
Top Valencia'nın önünde ve takımını rahatlatan golü böyle atıyor.
Ne Abubakar'dan iyi ne Icardi'den iyi ya Valencia.
Grover.
İsterse 30 tane gol atsın, Türkiye gol kralı olsun. Ama gol güzel gol.
Ferdi. Altay skor avantajına sahip Fenerbahçe.
O gol beleş gol. Ona yazmaz, Arda yazar.
Arda Arda'ya yazar.
Allah Allah. Çok biliyorsunuz ya.
Penaltı vuruşu öncesindeki hamlesiyle iki takımın da genç
Beleşten önünde kaldı top. Babam da atar. Arda resi tabii.
Vallahi Arda isterim.
oyuncuları
Amına koyayım.
90 dakika koymak yanlış.
60. dakika.
Ya baba her türlü oynar. Ne
Ya
Sert orta ortaya
90'ı 180 dakika oynatırım.
oynar da ya çocuğu
doğru tüm oyuncuları karşı top.
Bak ya ne alakası var ne çocuğu.
ezdirmiyor. Sert giriyorlar çünkü
Valencia'yı da aşağı
Ha artık şu bak çocuk şeyinden çıkması lazım.
sakatlanır. Sert giriyorlar, sakatlanır.
Şu kadar oynar, şu kadar oynayamaz.
Koruması lazım.
Baba 180 dakika oynatırım Arda'yı. Ben abartmıyorum. Görmüyor musun? Maç aldırıyor sana ya.
Sen oyna.
Orta hazırlığı Ferdi. Ahmet karşılıyor onu. Döndü ortaya doğru. Arda bıraktı. Miazayt. Arda. Arda vurdu dışarı attı. Mükemmel vurdu Arda Güler. Az farkla dışarıda.
Gol olsun isterdim ha. Bu saatten sonra Arda'yı 11 oynatacak mı oynatmayacak mı?
Kenara gelen futbolculardan biri
Baba. Oynatmaz mı?
Münir. Araya Ferdi girdi şimdi. Ferdi süratlendi.
Ferdi'ye baksana baba.
Ferdi savunma arkasına.
Ya Ferdi en iyi oyuncusu diyor, sen ne diyorsun hala?
Michy Batshuayi çaprazda vurdu. Kapattı köşede. Erdem'in hamlesi korner.
20 milyon euro eder mi etmez mi baba?
Eder.
Eder değil mi? Daha fazlası bile eder bence, yemin ediyorum. Ve Avrupa'da da çok rahat büyük takımlarda oynar.
Ferdi'nin hazırladığı pozisyon var.
Oynar.
Ben mesela Ferdi'yi Liverpool'da, Real Madrid'de falan izlemek isterdim.
Ve kaleyi yokluyor.
Ferdi'yi defansta oynatıyorlar. Ben oynatmam Ferdi'yi defansta.
Arda kullanacak.
Kanatta oynatırsın değil mi? Kanatta ben de aynısını dedim.
Kanatta oynatırım. Ferdi, yazık ediyorlar Ferdi'ye defansta oynatmakla.
Arda Güler ceza alanı dışına doğru. İkili mücadelede ilk gol.
Bunlar Süper Lig takımı değil.
Yardımcı hakemin işareti offside.
Bunlar ne biliyor musun? Eskiden öyle derlerdi. Süper Lig'in avaraj takımları bunlar.
Arda.
Sivas'ta girdi düşme hattına. Yani.
Samet.
Fenerbahçe'den bir ricam var.
Fenerbahçe'de oyuncu değişikliği hazırlığı var sevgili seyirciler.
Bizim bestelerimizi söylemeyi bırakın da kendinize güzel besteler yapın. 2 tane 3 tane besteniz var. Vura vura vura, kıra kıra kıra, şampiyonluk için saldır Kanarya.
Hatta iki değişiklik, üç değişiklik
Birkaç tane daha böyle bir şey var.
biraz sonra gerçekleşecek.
Başka yok. Hep şarkılardan söyleniyor.
Uzun bir top şimdi İrfan Can'a. İrfan Can.
Beşiktaş'ın bestelerinden söyleniyor. Ondan sonra diyorlar ki bu Beşiktaş'ın bestesi değil, genel besteler.
Tırpan karşısında. Batshuayi içeri yöneldi. Yaptı. Zayt'tan Arda'ya. Arda sokuldu. Solda büyük boşluk oraya. Batshuayi kaleye baktı. Vurdu, direkten döndü. İkinci hamle.
Gol.
Valencia. Bir saniyede
Dördüncü yaptı.
Ya böyle ne olur ya?
Valencia'nın
Dördüncü yaptı.
Ya altı, 4 de olur, 5 de olur, 6 da olur.
şovu devam ediyor. Valencia.
Hayır, 4 gol de Valencia attı.
Ya kazma ya. Takım kazma.
Hepsi de dikkat et, hepsi de dönen top boş kale.
Ya tabii ya Allah. Ya bunlar yolcu diyorum sana, inanmıyorsun. Ya ben bunu söyleyince kızıyorlar. Ya ben bak.
Arda'nın pası.
Ne zaman söyledim İstanbulspor'la Ümraniye'yi?
Batshuayi topu önünde buldu.
Ne zaman söyledim? Ne zaman? Söyle bakayım.
Direği geçemedi. Açı dar ama Valencia.
Sezon başında.
Sezon başında söyledim. Bunlar gidici dedim, gidiyorlar.
4-1.
Kasımpaşa'da gidiyor işte 3. Dördüncü de sen bul, bana ne ya? Allah Allah.
Üçüncü golde
Şimdi o penaltı pozisyonuna gelelim tekrar arkadaşlar. Penaltıyı diyelim Fenerbahçe atamadı. Yine alırdı maçı. Sorun o değil ama.
Ya teneke diyorum ya.
Sorun o değil ama. Yani şimdi diyeceksiniz
Enner Valencia
Sorun tabii bu ayrı.
ya, yorumlarda diyecekler şimdi mesela.
mücadelesinde son 20
Ya
Yine yenecektik.
dakikaya
Fenerbahçe her halükarda alacak teneke diyor, bu takım gidiyor.
Lewis Williams.
Düşme hattında yolcu.
Hajradinovic.
Allah Allah.
Galatasaray'da mesela dün ben Icardi'nin pozisyonuna penaltı yok dedim orada. Penaltı atamadı zaten.
Sadık.
Atsa atmasa fark etmiyor. Yine yenerdi. Sadece olanı söylüyorum yani.
Salay.
Saçma çünkü penaltı tekrar atmaz.
Topa
4-1'e iki ayağa düşürüyorlar işte hakemler böyle karar veriyor. Öyle. Her halükarda Fener yener yani.
Ama Kasımpaşa'nın da oradan sonra dağıldığı da bir gerçeği var.
Salay. Rossi hareketlendi.
Ya dağıldı tabii ya. Boş versene.
Tırpan. Kafayla dokundu.
Arkasına çünkü gol yedi. 3 dakika sonra tak ikinci golü attı Fenerbahçe.
Tekrar Salay.
Psikoloji biraz da ya.
11'de Alexia Souza Ankara Gücü filelerine 5 gol göndermişti.
Ya fark etmiyor ya, 5 atmış, 6 atmış. Nasıl olsa bize gelecekler kardeşim ya.
O maçtan bu yana bir Süper Lig maçında Enner Valencia sevgili seyirciler.
Biz almışız başımızı gidiyoruz. Arkamıza gelsinler. Ama Beşiktaş Fener'den daha iyi top oynuyor. Bu gerçek.
Samet. Valencia hareketi. Donk Valencia mücadelesi.
Kabul etmezler.
Beşiktaş ikinci olur bu sene.
Donk yatarak dokunuyor ama yetmedi.
Kabul etmezler.
İçeride pas bekleyen iki arkadaşı 3 oldu. Enner Valencia yaptı ortayı.
5 oldu.
Son anda Erdem. İnanılmaz kurtardı Erdem.
Ya 5 de olur, 6 da olur ya. Kazma teneke bunlar ya.
Rossi. Erdem'e takıldı. Tırpan ileri çıktı. Hajradinovic. Tekrar Mikael Tırpan'ın olduğu yere. Tırpan. Orta şansı arayacak. O fırsatı buldu. Kademede Salay. Batshuayi ve Sadık. Hajradinovic'ten seken top Arao. Arao'dan aradan iyi bir pas geldi.
Ya şu Galatasaray'a karşı da bağıraydınız bunları ya.
Rossi süratlendi yine.
He?
Rossi. Donk.
Kral Aslan çiziverdi size ha.
Donk izin vermiyor.
Niye bağırdınız bağırdınız da ne oldu?
Kadıköy'den Mümtaz Reis'e mesaj var.
Evet.
Sarı lacivert şampiyon Fener diyorlar.
Eze.
Babayı yiyecek ara babayı.
Şampiyonluk kulaklarının arkasını görürler ki onu da görürler. İkinci bile olamayacaklar.
Miguel Tırpan gönderdi Mamadou Fall'a.
Bak yazıyorum, söylüyorum.
Mamadou Fall ceza alanına baktı.
Beşiktaş ikinci olacak.
Miguel Crespo ile Aytaç arasında bir tartışma var şimdi.
Yani 4-1 öndesiniz. Crespo ne alaka sen de ya.
Aytaç'ı ve
Oha.
her ikisine de sarı kart. Miguel Crespo sarı kart sınırında, bir hayli oyuncu var Fenerbahçe'de.
Aytaç'ın anası ne anası kaldı ne avradı kaldı.
O isimlerden
Bak bak ne yapıyor? Bak
Ama yok baba
biriydi ve
ben yerde yapıyor bir de.
Aytaç vurmuş. Hayır baba Aytaç vurmuş.
cezalı duruma düşüyor.
Ben
Miguel Crespo 6
Aytaç'a yerdeyken
sana söyleyeyim.
dakika alana dakika
vurdu be.
Hayır, Aytaç yerdeyken tekme atıyor.
cezalı sevgili seyirciler.
Ben kırmızı kart veririm Aytaç'a, yemin ediyorum bak.
Oynanmamış kabul edilen süreyi bekliyoruz.
Tekme attı ya.
Arkasına bir koşu şimdi Berat'ın olduğu yere
O da yaptı, o da yaptı. İkisine birden.
Aytaç'a kırmızı baba orada.
doğru.
Ben sana
İsmail
Kaleci o
diyeyim.
Batshuayi.
şey, hakem orada iyi yaptı. İkisine birden gösterdi.
İzin vermedi Berat'a. Emre.
İkisi de kabahatli.
Aytaç'a kırmızı baba.
6 dakikalık kayıp zaman işareti.
Yerdeyken tekme atmış Allah aşkına ya.
Emre.
Daha önce düşmeden önce de o vurdu ona.
Dar alanda topu çıkardı Emre.
Ya o vursun, yerde bitmiş artık pozisyon, sen tekme atıyorsun adama ya.
Emre götürüyor. Emre vermiyor rakibi. Top.
Ya hadi oradan ya. O siz o suda sıçma araççı geliyor size ya.
Emre'den dar alanda şık hareketler.
Ya tekme atmış, böyle tekme atmış yerdeyken ya baba sen de var ya.
Rezalet böyle Allah'ım. Hadi ya yürüyün gidin hadi.
Rossi gitti. Batshuayi cezalara yöneldi. Geriden Emre'nin desteği. Diego Rossi. Emre'ye döndü. Emre kaleye baktı, vuramadı ama pas oldu.
Gol. Bir de Batshuayi attı, tam oldu.
Batshuayi. Batshuayi 5-1.
Oh tabii canım, oh oh maşallah.
Michy Batshuayi.
Bak nasıl gülüyor, bak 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 nasıl gülüyor.
Ne takım ya. Ne takım be. Bak iki maçta 11 gol yiyor.
90+2.
Takımı görün. İki maçta 11 gol yiyen takımın Süper Lig'de ne işi var? Ben de onu söylüyorum ya.
Düşmeli mi? Düşmeli.
Düşmeli tabii ya.
1-0 geriye düştü mücadelede Fenerbahçe. Gol oldu yağdı bu pozisyon.
Yalnız orada da faul var ha. Pozisyon öncesi faul var.
İsmail ve Berat arasında yaşananlar.
Bak. Burada faul var. Bu
O tabii.
Hakem devam ettirdi oyunu.
iptal edilmesi lazım. Burada faul var.
Ya var da boş ver.
Ani hata başladı Fenerbahçe'nin.
Hakem çöp ya, boş ver.
Rossi.
VAR'dan dönmesi lazım.
Emre istediği gibi vuramıyor belki.
Ne tam buldun adamı.
Ama pas oluyor ve tamamlayan Michy
Vardan dönecek, bok dönecek vardan.
Bence dönmesi lazım.
Batshuayi.
Ya VAR'a gidiyor mu ki dönsün ya? O VAR çağırmıyor ki.
Çağırıyor.
Mücadelede bir faul var mı yok mu pozisyon?
Çağırıyor. Ben iptal edilir bu.
VAR odasında inceleniyor şu anda.
Faul orada var.
Var var, iptal edilecek var.
Meslektaşlarından gelecek haberi bekledi. VAR yapmayan ve golü verdi.
Ya orada faul var zaten hakem. Sen bunu bile göremiyorsun, çözemiyorsun. Ben ne yapayım ya? Mecbur kalıyoruz konuşmaya.
Batshuayi
Bu kaçıncı hata?
Verdi mi golü?
Veriyor ya, veriyor golü ya.
51 golü
<laughs>
Verdi ya, verdi.
Ay ay.
29.
Tövbe tövbe.
İstanbul'da maç bitti.
Evet, Kadıköy'de Fenerbahçe 5, Kasımpaşa 1.
Fenerbahçe farklı kazanıyor ve 90 dakikanın sonucu.
Çok net galibiyet alacağını söylemiştim zaten arkadaşlar. Fenerbahçe Kasımpaşa'yı ezdi. Sadece o penaltı pozisyonu biraz tartışılır.
Yenik duruma düştüğü karşılaşmada Fenerbahçe farklı kazanmayı başardı.
Biraz değil, bayağı tartışılır. Çünkü kural hatası var. Ama yine bunu söylediğimiz zaman Fenerbahçe düşmanı derseniz de deyin vallahi babacığım, ne yapalım yani ya.
Bu sezon Antalyaspor maçında geriye düşüp maçı çevirmeyi başarmışlardı.
Biz olanı söylüyoruz.
Bunu ikinci kez ekrana gel.
Ben bugün bak tepkilerimi izleyin. Öyle düşmanlık falan yok. Penaltıya penaltı dedim. Senin yorumunu alalım ama biraz kısar
28 averajı var Fenerbahçe'de,
Ya ben ne diyeceğim rezalete
mısın?
51 golle ligde
ya, o boş ver. Böyle takımların Süper Lig'de işi yok kardeşim, söylüyorum.
Hemen kanalı çevirdim.
Sen iki maçta 11 gol yiyorsun ya. Ayıp.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsunuz. Lütfen like atmayı, kanala abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Herkese hayırlı geceler.
İyi geceler.
Bakalım kızıştı ortalık. Haftaya neler olacak?
Ya hiçbir şey kızışmaz. Sonucu belli. Bak sıralamayı söylüyorum. Yazın bu sıralamayı. Şampiyon Kral Aslan. İkinci Beşiktaş. Üçüncü Fener.
Dördüncü kim? Adana Demirspor. Beşinci Başakşehir, altıncı Trabzon. Yazın bu sıralamayı.